Tabii e, bir pilot olmadığı için Amerika Birleşik Devletleri açısından e, bir teçhizat kaybı olarak değerlendirecektir. Ama şöyle bir şey var. Tabii e, Rusya'nın e, bir Amerikan savaş aracına karşı böylesine e, bir tutum benimsemiş olması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, bu olaydan dolayı e, Rusya'yı, Rus savaş uçaklarını e, sorumlu tutması e, mütekabiliyet çerçevesinde veya misliyle mütekabiliyet çerçevesinde e, bir karşılık vermesi de sonuçlanır ve bunun üzerine gerilim tırmanır mı? Sonuçta e, iki süper güç aralarında e, Ukrayna üzerinden büyük bir mücadele var. Şu ana kadar e, bir vekil üzerinden e, mücadele ettiler.
Evet.
Yani birbirlerine karşı bir e, hasmane tutum benimsemediler veya birbirlerine karşı bir saldırılar olmadı. Bu anlamda bir saldırı olması nedeniyle e, Amerikalıların bunu bir saldırı olarak kabul etmesi nedeniyle önemli. Ama şöyle bir ifade var. Ruslar e, profesyonelce davranmadılar diyorlar. E, bir diğer tarafıyla uluslararası hava sahasında uçuyordu diyorlar. Ama Ruslar da şunu söylüyorlar. E, özel operasyon bölgesi olarak ilan ettiğimiz hava sahasında uçuyordu diyorlar. Şimdi bu açıdan e, taraflar kendilerini haklı görüyorlar ve Amerika Birleşik Devletleri de açıkçası e, bu noktada nasıl bir tavır benimseyecek ve Ruslar da buna karşı nasıl bir e, refleks üretecekler. Şimdi e, misliyle müte- mütekabiliyet ortaya koymak ister mi Amerika Birleşik Devletleri? Açıkçası isteyebileceğini değerlendiriyorum. Çünkü sonuçta mesele e, bir prestij meselesi, bir Amerikan ordu malının e, kaybıyla ilgili bir mesele. Şimdi öte tarafıyla da şöyle bir boyutu var. E, gelişmiş bir e, savaş aracı. Yani fiyatı hani değişik kaynaklarda, çünkü modelle ilgili sadece M Q dokuz deniyor ama M Q dokuzların fiyatı uluslararası kaynaklarda işte on beş milyon dolardan başlayıp yüz küsür milyon dolara kadar çıkıyor. Yani hem aslında bir e, taarruzlu İHA, yani bir SİHA aslında. Hellfire füzeleri ve e, G B U on ikiler taşıyor. Yani lazer güdümlü bombalar taşıyor. Yani aslında bir e, sadece keşif maksatlı veya istihbarat maksatlı faaliyet gösteren e, bir savaş aracı değil.
Anladım.
E, ya bu açıdan bakıldığında e, Amerikalılar e, hani karşılık vermek isteyebilirler. Bir diğer tarafıyla tabii e, burada bir şey var. E, bir taciz var. Bilinçli bir taciz var. Yani e, pervanesinin kırılmasıyla beraber uçuş istikrarını kaybetmesi ve bunun üzerinde Amerikalı pilotun uzaktan kumandayla denize düşürmesi var. Yani artık e, üstüne dönemeyecek bir halde uçak, öyle gözüküyor.
Anladım.
E, bu, böyle olunca e, hani bir karşılık verebilirler mi? Yani bir Rus savaş aracını gerekçeler üretip e, Benzer bir şeyler yapabilirler mi?
Anladım. Anladım.
Yani yapabileceklerini değerlendirmek. Yapılan açıklamalar son derece üst düzeyde. Yani e, Amerikan Devlet Başkanı Biden'ın da bilgilendirildiği ifade edildi. E, yani e, karşı karşıya kaldığımız durum sonuçta e, bir ekonomik kayba karşılık gelse bile e, Amerika Birleşik Devletleri için bir prestij meselesine dönüştüğü gözüküyor. E, ta, e, tabii yani bir e, dünyada birinci düşman olarak tanımlamış olduğu Rusya bir Amerikan askerini öldürmüş olacak.
Evet.
Şimdi ama bu olmamakla birlikte Amerika'nın işte DAEŞ'la mücadelede kullandığı e, son derece e, önemli elektronik harp sistemleriyle, keşif ve gözetleme sistemleriyle e, donatmış olduğu ve e, taarruzi kabiliyeti olan bir SİHA'sı Ruslar tarafından düşürülmüş oldu. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kararlılığını arttıracaktır öncelikle, onu söylemeliyim. Yani Rusya ile ilgili e, Ukrayna üzerinden yapmış olduğu savaşta kararlılığını arttıracak. E, buna e, bir mütekabil karşılık vermek, buna dair kendisini haklı görecek. Yani buna bir mütekabil, hatta misle mütekabil bir karşılık verme, verme konusunda da kendisini e, haklı görecektir. E, ama bunu yaparken Rusya'nın ortaya koyacağı tavırları da tabii hesap edecektir. Sonuçta e, onların kendi dünyalarında Ukrayna üzerinden savaşa dair ortaya koymuş oldukları bir ayak uyumu var. Şimdi burada Rus inisiyatifinde şekillenen bir fotoğraf. Şimdi bu ayak uyumunu Rusya'nın mütecaviz tavrı karşısında Amerika Birleşik Devletleri buna bağlı olarak bozmak ister mi? Ee, istemez ama karşılığında vermek ister. Sonuçta o şöyle düşünüyor. Ee, Rusya'yı ben Ukrayna kuyusunun içerisine çektim. Burada e, ekonomik anlamda kabiliyeti sınırlı olan Rusya'yı ekonomik anlamda e, hırpalayacağım. İşte yaptırımlarla hırpalayacağım. İşte e, Avrupa ülkelerini NATO çerçevesinde konsolide ettim, bir araya getirdim. Çok anla- güçlü bir jeopolitik kazanım elde ettim. Şimdi bununla birlikte Rusya'nın gelecekte istikrarsızlaşmasıyla ilgili yaşanan bir süreç var.
Evet.
Bu süreci Amerika Birleşik Devletleri'ni birebir etkileyecek, angaje edecek ve e, bir mücadele içerisine çekecek bir tavrı benimser mi? Hayır, bu kontrolü yitirmek istemez. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri kontrolünde giden bir savaş var. Ama burada da e, vermesi gereken bir cevap var. Bu cevabın Metodunu, dozajını belirleyecek ve buna göre bir e, eylem biçimini benimseyeceğini değerlendiriyor. Rus İHA'larının uçtuğu e, bir alanda Ruslara bir cevap da verebilir veya başka bir metodu da benimseyebilir.
Suriye.
Evet, yani Suriye'de olabilir. Bir, e, bir, bir Amerikalılara mal olmayacak ama Amerikalılar yaptığı denecek bir Suriye'de, e, Libya'da e, veya Rusların etki ortaya koyduğu bir alanda başka tepkiyle karşı karşıya kalabilir miyiz?
Evet.
Bence kalabiliriz. Yani bu noktada Ruslara yeni bir inisiyatif sunmak istemezler. E, Rusların e, bununla ilgili e, bir e, tavır benimsemesini, yani bir tavırı benimsemesini sağlayacak bir angajmana girmezler ama mutlaka bir şey yapacaklar.
Anladım. Peki.
Şimdi tabii e, NATO içerisinde bir kere öncelikle e, SİHA'nın uluslararası sulara düştüğü ifade edildi. E, ancak e, Ruslar burayı özel operasyon bölgesi olarak tanımlıyorlar.
Evet.
Şimdi e, buraya biliyorsunuz Karadeniz'deki gemilerin seyriyle ilgili pek çok badireden geçti. İşte tahıl anlaşması, yani sivil maksatlı gemiler bile Karadeniz'de faaliyet gösterirken e, zorlanıyorlar. E, şimdi e, askeri maksatlı bir arama kurtarma faaliyeti. Şimdi burada e, Türkiye, Türkiye'nin kabiliyeti olduğu ifade ediliyor. E, bu tür arama kurtarma görevlerinde. Ancak e, bu tabii e, riskli bir pozisyon Türkiye açısından. Yani sonuçta iki ülke arasındaki gerilime dahil edilmiş olacak.
Evet.
Olmak istemez ama dahil edilmek istenebilir. Çünkü sonuçta Türkiye'nin savaşla ilgili aktif tarafsızlığı benimsemiş durumda. E, bir denge siyaseti ve stratejisi yürütüyor. Çünkü her iki tarafında da hassasiyetleri var. Ama hani Ruslarla Amerikalılar anlaşırlar. E, Amerikalılar biz İHA'mızı, SİHA'mızı size kaptırmayacağız. Bununla ilgili Türkiye'den de yardım isteyeceğiz derler ve Ruslar kabul ederlerse Türkiye'nin mutabakatı çerçevesinde Türkiye orada bir faaliyet yürütebilir.
Peki.
O şu da var, şunu da söylemeyeyim. Yani Ruslar e, ellerinde eğer böyle bir teknoloji yoksa, ki olmadığını biliyorum. İHA'lar konusunda Ruslar zayıf biliyorsunuz. E, bu sistemi ele geçirip e, tersine mühendislikle e, teşrif etmek isterler mi, yapmak isterler mi? Buna dair bir görebilirler.
Hı hı.
E, bu da açıkçası mümkün. bin beş yüz kilometre civarında bir menzili var.
Evet.
E, Rom- Romanya e, uygun gözüküyor coğrafya.
Evet.